I chase bad bitches, accolades, got Will son, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away. You ain't getting through me.
Feel The Gamers herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Rush oynuyoruz Umut'la beraber. Ve şimdi böyle
Merhaba. Aa.
tavuk var bir tane takımda. İki tane Steve var. Lan bugün nerede mi görecektik Umut?
Be.
Evet. Sinirlendim, alacağım bir tane hesap elimde. Ama bu sefer orijinal.
Deli misin oğlum, boşver.
Niye aga ya?
Bronz atsana bana.
on dört tane var.
At.
Tamam bir dakika. Şey şöyle attım. Yalnız ee, biz hani şimdi Mert'le Hex çektik ya.
Hı.
Pek istediğim gibi izleme olmadı ya. Sence?
Kırmızı dalalım.
Sen ne diyor? O ne diyor?
Adaş ne bileyim, seri olmadığı için.
Videolar hazır aslında, atılacak da render'ını üşeniyorum.
Rush daha çok izleniyor. Rush çekmemiz lazım. X'ten daha çok.
Ya şimdi ne bileyim ya. Sıkılıyorum Rush'ta bir süre sonra. E şimdi bayağı bir Rush gelecek ya. Sadece Rush değil, çoğunlukla video gelecek. Her gün olmasa bile iki günde bir tane gelir. O X'ten
T N T yapsana.
tamam.
Çakmak T N T. Kırmızıya saldıralım.
Evet şöyle. X'ten iki bölüm daha var bu arada. Atılacak. Evet hadi hadi bir tane daha gümüş. Evet. Evet. üç, dört, beş. Umut ben hazırım aga.
Ben düştüm.
Aga ben çıkıyorum yola. Sen gelirsin.
Tamam.
Ulan bu nasıl yol ya? Ben daha fazla yukarı çıkamazsın diyor bak şimdi.
T N T yaptın mı?
Evet iki tane var.
Tam geliyor.
Aynen öyle, hadi hadi hadi. Heh, kır kır gerizekalı.
Hadi.
Aha patlattınız lan.
Oo. Patladı mı lan? Ben öyle bir şey görmedim. Ama ben gidiyorum patlatmaya. Aa, koyamadım. Patladı da ben de öldüm ya. Çok noob bir hareket yaptım orada. T N T koymadan çakmaya çalıştım. Sen hiç öyle bir şey yaptın mı Umut? Ya işte yapamazsın. O gerizekalılık sadece bende var. Oha lan.
<laughs>
Aga sarı da bitti, maviyle kaldık. Çok kısa sürdü oyun.
Olsun. Almamız lazım bunu.
Şimdi ben hemen birer levelden setleri çekeyim zaten. Gereken bu, başka. Şunu... Aa, gözlerim acıyor ya, hala uyumadım.
Bir şey Skype'tan yazıyor.
Bak sen de. Oradan sarıya mı yapıyorsunuz? Helal. Sarıdan da maviye geçiş yaparız. Olmadı ben buradan dolanırım. Yok yok, oradan iyi aynen. Aa, yaklaştınız. Evet.
Neredesin lan?
Bizim bahsedeyim geliyor.
Altın varsa alsana.
Aga yok ya, şimdi çakmak yap.
Güzel.
Aşağıdaki sen misin?
Evet.
Tamam.
Ok yaptım ben de. Ay ay yaptım. E gidelim.
Hadi hadi. Lan. Ben nasıl öldüm ya?
Öldün mü?
Öldüm. Ama sarı, sarı da bitti.
İyi.
Yine bir şey yapamadan bitirdik.
Proziye.
Lan biz bir şey yapıyoruz sanki. Tam ben patlatmaya yol yapıyordum. Baktım bizim adam atladı, koydu T N T'yi.
Canlandı.
Yeşil bir mavi orada, mavi gelecek. Büyük ihtimalle.
Hemen
Mavi A F K'dan orada. Şaka yaptım.
şöyle. Belki ben yaptım mı? Aynen. Aga sen şimdi setler nasıl senin? Setin?
Birinci seviye.
Tamam. Bende bir tane altın var. Ok falan var mı sende? Ok yay.
Var.
Adamsın. Sana okla pası, ben T N T çakmakla gireceğim. Ay düşüyordum.
Bekle.
Oo mavi atlı. Oo mavi almış lan orayı.
Evet.
Ulan. Sonradan gördüm.
Bir şey olmaz.
Ok attı ya. Çü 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 çü. Evet. Saat kaç şu an? Bakamıyorum ben. Ulan gümüş aldım ya. Umut saat kaç? Umut. Sesim geliyor mu?
Bilmiyorum ki arkadaş.
Baksana.
Telefonum yok.
Neyse çok uzakta ama. Oo. Helal şimdi. Aga siz oradan oyalayın, biz buradan gidiyoruz canım. Evet. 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 Tamam. Ben hemen şurada T N T çakmak yapalım. Ben daha yapsam mı? Aga şey, e, mouse alacağım mı ben yeni? Umut. Abi şöyle ses, sessiz durma. Tamam adamla kapışıyorum da hani ben mal gibi kalıyorum.
Ok. Kapışıyoruz adaş adamla.
Aga şey ya, makro almayacağım ben. Makroyu sevmiyorum.
Varsa böyle değil.
Çok yok, makro almayacağım diyorum, adam bana bloody diyor.
Sen bilirsin.
Aga makro çok velet iş kalıyor benim için.
Böyle en iyisi.
Lan! Ay! Abi istesem ben öyle atlayamam oraya ya. İstemedik ya, öyle olur anasını satayım. Bak şimdi bak bak. Bizim adam da gitti öldü. Ulan altına almasam.
Dört. Lan bir tane altın, hadi hadi. Gel hele sen gel. Aga orası maviye kaptırmadınız değil mi?
Yok yok.
İki altın. Neyse şunun birini at şöyle.
Aha düşürdük adam.
Adamsınız da. Şimdi bir tane daha gümüş. Eh. Attım adam aşağı. Hadi. Lan çok kötü sıkıştım.
Bizim basaya gidiyor adam. Mavi.
Çaktım ama patlamayacak sanırım.
Patladı mı?
Aga en taşı da kapatmışlar ya, patlamamış olması lazım. Bir tane koyabildim. Bir baksana patlamış mı? Alacağız oyunu, alacağız alacağız. Hadi. Ya abi bir gümüş çıksa bir level setle gideceğim. Neyse ben şuradan sağlam bir set yapıp atlayayım.
Bizim basaya gidiyor.
Hangi yoldan?
At.
Bizim basada adam var ama.
Aç.
Evet. Evet. Hadi. Tamam.
Ok almalı.
Oha be abi. Buraya kadar çıkmaya üşenmediniz mi? Evet şimdi. Umut neredesin? O yukarıdaki sen misin?
Evet.
Atlayamadım da neyse, şunun altın elma alayım.
Öldüm.
Yataklar cici mi onların, bana mı öyle geldi?
Evet, biz patlattık.
Tamam aga, hemen ben dalıyorum, arasını alırım. Full setim çünkü.
F T gücü.
Ulan full setim alırım dedim, daha yolda oyun bitti. Neyse ya, bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna kadar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Like'larınızı, abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın ve bay bay.
F T Alice.